Evet arkadaşlar. Şimdi e, Hasret Gültekin'e de e, e, sesimi benzetebiliyorum. Yani hatta fazla benzetiyorum bazı parçalarında. Bazılarında uyduramıyorum ama çok da Hasret Gültekin'de yapıyorum. E, taklit ediyorum yani arkadaşlar. Yani o doksan dokuz sanatçının da Hasret Gültekin'de var. İnternet yine başladı. O inşallah bakalım düzelir. Böyle olur mu? Beni ağlattın güzel. Ali Ersin Varol'u derde bağlattın Emri. Beni ağlattın güzel, derde bağlattın güzel. Beni ağlattın güzel, Ersin'i bağlamaya bağlattın güzel. Ele bıraktın Emri, böyle olur mu? Zamsız olur mu? Ele bıraktın güzel, böyle olur mu? Zamsız olur mu? Tayyip hep ağlar oldu, zamlarımız çağlar oldu. Bakkallar ağlar oldu, vatandaş ağlar oldu. Gelmedin aylar oldu, böyle olur mu? Böyle olur mu? Gelmedin yıllar oldu Emili, böyle olur mu? Böyle olur mu? Umarım kayıt alıyordur. Bazen mikrofon hata yapıyor ama umarım alıyordur. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim, yani mikrofonu tamir ettim. Ee, iyi bir kulaklık gelmedi bana maalesef. Yeni kulaklıklar. Eskisini tamir etmek zorunda kaldım. Ucuz aldım çünkü. Attın gurbet ellere, bıraktın Biden'ın enflasyonuyla. Attın gurbet ellere, bıraktın Bahçeli'yle. Saldın dillen dillere, böyle olur mu Emili? Böyle olur mu? Saldın dilen dillere, deli Emili, böyle olur mu? Böyle olur mu?
Dereler çağlar oldu, anamız ağlar oldu. Zamlar çağlar oldu, anamız ağlar oldu. Gelmedi dört buçuk yıl oldu. Böyle olur mu Emili? Böyle olur mu? Gelmedi dört buçuk yıl oldu. Böyle olur mu Delemili? Böyle olur mu? Böyle olur mu? Böyle olur mu? Teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun. Allah'a emanet olun.